Ben bildirimi 3 başlık halinde vermeye çalışacağım. Çok da sıkmadan. Birincisi, <clears throat> madem meslek ahlakının kaynağı olarak ahilik dendi, ilk başlığım ahilikte meslek ahlakı anlayışı. Ahilik meslek ahlakına nasıl bakıyor? Bunu kısaca vermeye çalışacağım. İkinci başlığımda ahilikte iş ve mesleğe dair bazı ilkeleri sıralamaya çalışacağım. Üçüncü başlığımda da ahi ahlakının iktisadi ve ticari hayata kattığı değerler diye bir başlık koyduk. Yetiştirebilirsek onlardan da birkaç cümle sizlerle paylaşmaya çalışacağım değerli hocam. Evet. <clears throat> Ahilikte meslek ahlakı anlayışı deyince tabii ilk önce ahiliğin insana bakışı akla geliyor. Gerçekten ahiliğe baktığımız zaman özünde insan sevgisinin olduğunu görüyoruz ahiliğin. İnsanı bir bütün olarak görür ve onu bütün yönleriyle geliştirmeyi amaçlar. İnsan odaklı düşünce sistemi bireyi ahlaki ve mesleki olarak bütün boyutlarıyla yetiştirmeyi hedefler ahilik. Böylece üyenin tutum ve davranışları ile çevresini ve toplumu etkilemesini ve örnek almasını amaçlar ahilik. İkinci olarak ahilik anlayışında üretimdeki rekabet daha fazla üretme değil, daha kaliteli ve mükemmel eser ortaya koymaktır. Üretmeden tüketmeye, israfa, haksız rekabete, güçlünün zayıfı sömürmesine, insanları kandırmaya ve aldatmaya, çürük mal satmaya, kısaca ahlaki olmayan her türlü tutum ve davranışa karşı çıkılmıştır ahilikte. Yine meslek ahlakına bakış açısı olarak üçüncü sıraya koyduğum, ahilikte para kazanmak hayatın gayesi olmamış. Direkt hedef paraya konmamış. Bunu çok önemsiyorum. Dördüncüsü, ahiliğin ahlaka verdiği önem, ahlakın her zaman, her yerde ve her işte başta gelmesindendir. Ana sermayesi ahlak olmayan hiçbir işte başarı uzun süreli değildir ahilikte. Ahlakın olduğu yerde kardeşlik görür, eşitlik görür, sevgi görür, adalet görür, dirlik görür, düzenlik görür, güzellik görür ve yararlılık görür.
Dördüncü olarak ahiliğin etkin olduğu dönemde egemen olan dünya görüşü manevi dinamiklerin de etkisiyle aşırı zenginleşmeyi, çok para kazanmayı, çok mal satmayı gibi pek tavsiye etmeyen bir anlayışa sahiptir ahilik. Hedefte çok para kazanmak yoktur. Hedefte çok zenginleşme yoktur. Çok mal satma yoktur. Günümüzde <clears throat> egemen olan materyalist anlayışla tamamen zıta bir durum söz konusudur. Aşırı harcama ve daha çok saçıp savurma ahilikte söz konusu değildir. Altıncı yere şunu koyduk. Ahilik düşüncesinde meslek ahlakı doğruluk ve bağlılık üzerine oturmuştur. İşle ilgili verilen eğitimler, çalışma alanının düzenlenmesi ve mesleğe bağlılıktaki ilkeler ahiliğin çalışma ahlakını yansıtmaktadır. Bütün işlerde doğru hareket, doğru davranış, doğru başlangıç ön planda tutulmuştur. Meslek ahlakının dayandığı prensipleri de şu şekilde sıralar veya sıralamak mümkündür diyelim. Müşteriyi aldatmamak esastır. Malı överek yalan söylememek esastır. Hileli ölçüp tartmamak esastır. İhtikar dediğimiz kara borsacılık yapmamak esastır. Müşteriyi kızıştırmamak esastır. Alışverişte iyi muamelede bulunmak esastır. Çalışanın sorumluluğunu bilmesi, çalışanın işinde dikkatli olması, çalışan ferdin işi savsaklamaması esastır. Bir diğer ahilikteki meslek anlayışına bakışta aldığım şey, yukarıda saydığım prensipleri yaşayış felsefesi haline getirmiş bulunan ahilik kurumunun mensupları arasında pazarlığı hiç görmüyoruz. Pazarlık yapılmaz ahilikte. Zira <clears throat> ahi ahlakıyla yoğrulmuş olan insanlar fahiş fiyatla mal satmayı veya fahiş fiyat isteyerek malın değerini pazarlık konusu yapmayı büyük ahlaksızlık olarak görmüşler. Bir diğer maddemiz bu konuda ahilik kurumunda meslek ahlakının da ustaya bağlılık esastır. Yani ahilik hiyerarşisinde devamlı en altın üste ve diğer üstlere bağlılığı hiçbir zaman sarsılmaz.
Teşkilatın üyesi usta dahi olsa kendisini yetiştirenlere her zaman saygılı davranmayı ahlaki bir görev olarak görür ahilik. Çalışmayı, ibadeti ve dürüstlüğü bir bütün olarak ele alır. Ahlak sahibi olmayan bir iş adamının asla başarıya ulaşamayacağına inanır. Ve ulaşsa bile bu başarının kısa sürede biteceğini düşünür. Bir diğer madde şöyle kısaca ileteyim. Ahilikte hileli satışlara kesinlikle müsaade edilmez. Bir örnek aldım ben buraya. Sizinle de paylaşmak isterim. Yabancı bir kumaş taciri Osmanlı döneminde Osmanlı'ya gelir ve bir kumaş imalathanesinin mallarını beğenip hepsini satın almak ister. Daha sonra mal sahibinin kumaş toplarını hazırlaması bir denklerken bir top kumaşı ayırdığını görür kenara. Bu hareketinin sebebini sorması üzerine Osmanlı esnafı onu sana veremem kusurludur cevabını verince yabancı tacirin ziyanı yok önemli değil demesine rağmen Osmanlı esnafının o kumaş topunu vermemekte direterek benim malımın kusurlu olduğunu söyledim biliyorsunuz. Fakat siz onu kendi memleketinizde satarken alıcılarınız orada benim bunları size söylemiş olduğumu bilmeyebilirler veya bilmeyeceklerdir. Böylece de müşterilerinize kusurlu mal satmış olacağım. Neticede Osmanlı'nın gururu, şeref ve haysiyeti rencide olacak. Bizi de hilekar sanacaklar der. Bu bize gerçekten önemli bir örnek olarak dikkatimi çekti. Sizinle de paylaşmak istedim. Son iki cümlem bu başlıkta. Bir diğer maddemiz, ahiliğin temel felsefesi güzel huy, iyi ahlak ve hoşgörü ve yardımseverliğin ötesinde demin hocamın da söylediği gibi cömertliktir. Gerçekten ahilikte bu vazgeçilmez. Son cümlem bu ilk başlıktaki, ahilik anlayışına göre bir kişide ahlaki değerler aşılmışsa o kişi istediği kadar mesleğinde üstün ve başarılı olsun, bunun hiçbir kıymeti yoktur. Bu şekilde bir bakış açısı var ahiliğin gerçekten meslek ahlakına diye düşünüyorum ve bu şekilde özetlemeye çalıştım. Bunun tabii detaylarını vermeye çalıştık. Bu detayları burada sizinle paylaşmamız bu zaman içerisinde mümkün olmayacak. Ben özetle başlık halinde vererek başkanın verdiği süreyi de zamanında kullanmaya gayret edeceğim. İkinci başlığımız ahilikte ilk iş ve mesleğe dair bazı ilkeler. Bunlar da çok önem arz ediyor.
Bir, kişinin mesleğe girmesi ve meslekte yükselme süreci. Bu son derece önemli. Günümüzde de belki buna çok ihtiyacımız var. Bir usta ahilikte şayet iş yerinde bir çırağa ihtiyacı varsa önce çocuğun fiziki kabiliyetini ve ahlaki yapısını anlamak için kendine has metotlarla test ederdi. Geçici bir süre onu çalıştırır. Örneğin dükkanın herhangi bir yerine bir madeni para bırakarak çırak onu bulduğu zaman nasıl bir davranış sergileyeceğini gözlemlerdi. Benzer bazı uygulamalardan sonra çocuk kabiliyetli ve ahlaklı bulunursa çırak olarak kabul edilirdi. Yeni alınan çırak 3-5 yıl çalıştırıldıktan sonra onun süreçteki kabiliyetine, durumuna göre kalfalığa yükselirdi. Kalfalıktan ustalığa geçiş çok daha ağırdı, çok daha titizlikti. Kalfalık sonrasındaki ustalığa geçişteki o jüri önündeki kalfanın verdiği imtihan günümüzde gerçekten hiç görülmeyen bir durumdur. Ve genel heyet oradaki kalfaya artık usta olabilir kanaati oluşursa o heyet karşısında o kalfaya yine oranın önde geleni veya ahi babası kalkarak birçok tavsiyelerde bulunurdu. Aksi takdirde bu teşkilatta kalamayacağı ifade edilirdi. Evet. Bir diğer ilke ahilikte disipline dayalı kişisel mesleki eğitim. Bu da çok önemli gerçekten ve günümüzde de çok ihtiyacımız var. Ahilik sisteminde usta çırak ilişkileri işçi işveren ilişkisinden daha çok baba oğul ilişkisine benzemektedir. Bu bağlamda çıraklara önce ahlaki erdemler ve davranış kuralları öğretilir. Daha sonraki aşamalarda ise meslek eğitimine geçilir. İş eğitimi teorik ve pratik şekilde yaparak öğrenme ve beceri geliştirme tekniğine dayanıyordu. Akşamları ise zaviyelerde toplanarak ahlak eğitimiyle bu iş eğitimi tamamlanırdı. Detayını verdim ben burada ama hepsini sizinle paylaşmam mümkün değil. Çok önemli bir başlık. Bir diğer başlık arkadaşlar, kıymetli dinleyenlerim, bu ilkeler içerisinde ahilikte düzen, intizam ve tedbir son derece önemlidir.
Örneğin esnafların bekçileri vardı. Çarşıyı süpürür, akşam kapanan dükkanlar olursa açık kapandığı halde açık olan dükkanlar kontrol eder. Herhangi bir sıkıntı varsa açık kalmışsa sahibine bildirir. Bu şekilde bir düzen vardı. Her sabah namazından sonra esnaf grupları, belli sayıdaki esnaf grupları, her esnaf grubunun bir şeyi vardı, görevlisi vardı. Dua ile açarlardı iş yerini sabahleyin. Bir diğer özellikleri, ilkesi çalışanın haklarının korunması. Bu da son derece önemli ahilikte. Çalışan insanlara haksızlık yapılmamasına çok özen gösterilir. Ahilik sistemi çalışanın alnının teri kurumadan onun emeğinin, bilgi ve buluşunun karşılığının işveren tarafından eksiksiz bir şekilde verilmesini güçlü bir şekilde savunulduğunu görüyoruz. Bu ise çalışan ve işveren arasında sürekli ne yapıyordu? Bir güven oluşturmuştur. Bu ilkede son derece önem arz ediyor. Bir diğer ilkesi ahili arkadaşlar, yardımlaşma ve dayanışma sistemi. Bunu da kurmuş bu teşkilat. Kendine göre bir sistem kurmuş. Her şeyden önce <clears throat> insanı merkeze alan bu ahilik teşkilatı can ve mal ortaklığı adını verdiği bir yardımlaşma ve dayanışma sistemini görüyoruz burada. Böylece ahinin kazancının ihtiyacından fazlasını ne yapıyor? Yoksul, işsiz ve muhtaç insanlara yardım için kullanması bir ahlak kuralı haline getirilmiş. Ve sermayenin belirli ellerde toplanmasını engellenmiş. Dolayısıyla ahilik kurumunda, bu teşkilatta fakirlere yardım edilmekte, yeni iş yeri açanlara sermaye verilmekte, alet ve edevat yardımı yapılmakta gerekiyorsa, yine gerekiyorsa esnaf mensupları özellikle çıraklar için tertip edilen meslek kurslarını finanse etmekteydi. Böylece bu birlikler, ahi birlikleri kişiyi yalnızlıktan kurtarıyor, dayanışma ortamıyla onlara bir destek oluyorlar. Bu da sanırım çok önemli bir yer tuttuğunu görmekteyiz. Ve günümüzde yine devamlı konuştuğumuz ticaret ve üretimde kaliteyi ahilikte bizzat en üst seviyede görüyoruz.
Kişinin alın terini çok önemseyen ahilik teşkilatı ticaret ve üretim alanında kaliteyi gerçekten temel hedef olarak koymuş. İşçi ürettiği şeyle adeta özdeşleşmiş ve onunla kaynaşmıştır. İş alanı ve üretim insanın aynası haline getirilmiş. Kalite üretimi yapanın namusu olarak değerlendirilmiş. Görüyor musunuz? Bu anlamda kalite kontrolleri de üreticilerin denetlenmesinde ve müşteri memnuniyetinde önemsenen bir uygulama haline gelmiş. Ahilikte ustaların üretecekleri ürün bir standarda bağlandığı gibi <clears throat> yetiştirecekleri çırak sayısı da standartlara bağlanmış. Kaliteden taviz vermemek için usta sadece teşkilatın öngördüğü kadar çırak alabiliyor. Fazla çırak alamaz. <clears throat> Zira çırakların sayısı çok olursa eğitim istenilen etkinlikte gerçekleşmeyecek ve kontrol güçleşecektir. Yani bir usta istediği kadar çırak alamıyor. Teşkilat ne kadar öneriyorsa o kadar alabiliyor. Günümüzde sanırım buna da büyük ihtiyacımız var. Yine iç kontrol sistemi getirmiş kendi içinde. Bu uygulamada <clears throat> ahi esnaf ve sanatkarlar devletin ulaşamadığı yerlerde iş açmışlar. Tabii ahiler sadece şehirlerde olmamış. Özellikle Moğollar Anadolu Selçuklular döneminde 1240'lardan itibaren Moğolların Anadolu'ya gelmesi, hakim olması, hasreten ahi teşkilatlarını da hedef alması ahi teşkilatlarının kırsal bölgelere de gitmesine neden olmuş ve hizmetleri oraya en uç noktalara kadar götürmüş. Ve Osmanlı'da da bunun devam ettiğini görüyoruz. Bu sefer devletin ulaşamadığı yerde ahilerin olduğunu görüyoruz. Her yönüyle. Evet, <clears throat> malların üretiminde nitelik ve nicelik kontrolü yapma, çalışma ilkelerini belirleme, borçlanma, müşteri şikayetleri gibi temel sorumluluk görevlerini icra ediyorlar. En uç noktada. Bu anlamda ahi babaları esnaf ve sanatkarlara sanatınızı ilerletin ha, yolsuz işlere, haksız hırslara sapmayın, hizmet ve yardım ehli olun şeklinde sık sık öğütler verdiğini görüyoruz. Onları gezdiğini görüyoruz. Ziyaret ettiğini görüyoruz. Bir diğer ilke olarak koydum buraya. Hizmette mükemmellik ve müşteriyi veli nimet olarak görmek. Bu da son derece önemli olduğunu görüyoruz ahilikte.
Bu anlayış asırlarca bütün hizmet çeşitlerinde kullanılmış ve böylece standart dışı mal ve hizmet üreten esnaf uyarılmış, uyarıları dikkate almayanlar ise çeşitli cezalara çarptırılmış. Gerekirse teşkilattan atılmıştır. Bir diğer ilkesi, son iki ilkeden bahsedeceğim. Ahiliğin bu anlamda. Ben yerine biz anlayışı var ahilikte. Biz ruhu önemli. Öyle ki esnaf ve sanatkarlar, ben bugün satış yaptım, siz komşumdan alın, o henüz siftah yapmadı diyecek derecede fedakar erdem ve fazilet sahibiydi. Bunu fetnamelerde de görüyoruz. Diğer eserlerde de görüyoruz.
Hocam toparlasak mı acaba?
Ekrem Hocam bahsetti. Sayın Başkanım buyursunlar.
Toparlayabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki Sayın Başkanım. Ekrem Hocam'ın bahsettiği maddelerden bir tanesini yine zikredeyim ben. İş bölümü ve uzmanlaşmaya son derece önem verildiğini görüyoruz. Tek bir işte uzmanlaşma esastır ahilikte. Başka bir işte çalışılmasına çok tavsiye edilmiyor veya karşı çıkılıyor. Sen yapacağın işi en iyi şekilde yeteneğine göre hangisi en iyi yapıyorsan onu yapacaksın diyor. Başkanımı da şey yapmayayım, zor durumda bırakmayayım. Aslında üçüncü başlığımız da Ahi Teşkilatı'nın iktisadi ve ticari hayatta katkı değerler idi. Bu malın kalitesiz ve çürük, ayıplı üretilmesinin yasak olduğu üzerinde duracaktık. Ahlakın her yerde ve her işte başta geldiğinden yine <clears throat> ahilik nizamnameleri dediğimiz fütüvvetnamelere göre bu bazı ilkelerden, yine maddelerden, tavsiyelerden bahsedecek idik. Son olarak da ahiliğin ticaret anlayışında yasaklanan hususları da var. Bunlardan da 4-5 madde, en azından onlarla bitireyim ben, başkanımı zor durumda bırakmayayım. Hileli ve çürül mal satmayacaksın diyor. Müşteriden fazla para almayacaksın. Bir başkasının malını taklit etmeyeceksin. Noksan tartmayacaksın ve bozuk terazi kullanmayacaksın. Sahte ve kalitesiz mal üretmeyeceksin. Son olarak son cümlem şöyle olsun. Genel olarak bakıldığı zaman ben ahilikle son 10-11 yıldır ben Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'ndeyim. Bu ahilik teşkilatını daha önce de zaman zaman tabii içindeydik ama buraya gelince Ahi Evran'ın metfun olduğu memlekette bu işlere daha fazla üzerinde durmak durumunda kaldık. 4 yılda bir proje dahilinde bu teşkilatı aşama aşama periyodik olarak 13. Ahiliğin Dayandığı ilkeler, nereye dayanıyor bu ahilik? Yaklaşık 70-80 bildirilik bir makale. 13. yüzyıl öncesi ahilik, 13 ve 16. yüzyıl Osmanlı'nın ilk 3 dönemi ahilik teşkilatı, 1600 ve 1923 yılları arasında ahilik ve günümüzde ahiliğin yansımaları şeklinde 7 ciltlik üniversitemiz geçen yıl itibariyle bir projeyi tamamladı. Yaklaşık 7 cilt ve 300 civarında bildiriyi içeren. Bundan sonra ahiliğin tarihi değil de artık günümüzde ahilikten neler alabiliriz çalışmamız gerektiği kanaatindeyim. Genel olarak bendeki ahilikle ilgili bu zamana kadar okuduğum, araştırdığım ve gördüğüm kadarıyla Ahi Evren gerçekten müthiş bir insan. Sadece İslam bilgini diyemeyeceğiz. Gerçekten temel İslam bilimlerini çok iyi almış. Aynı zamanda tıp yönü, düşünürlük yönü, filozofluk yönü ön plana çıkan ve Batılıların Anadolu'nun Rönesansı olarak gördükleri o ahilik teşkilatını kuran müthiş bir insan. Ve kurduğu bu teşkilata da, koyduğu bütün ilkelere de, kurallara da ayet ve hadisler üzerine koyduğunu belirtmek isterim. Bunlardan birçoğunu Ekrem Hocam örnek olarak verdi. Ben biraz uzattıysam kusura bakmayın. Ben bu şekilde tamamlamış olayım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.